Bu adam aynı ben ya. Bu adam da ben. Bu adam da ben. Bu adamların hepsi ben ya diyorsan deme. Çünkü şöyle bir şey var. Sen bu hayata bir kere geldin ve bu bir kere geldiğinde başka insanların hayatlarına bakıp direkt o adamların hayatlarını kopyalamana herhangi bir gerek yok. Adamları sevebilirsin, onları örnek alabilirsin, onları idol olarak alabilirsin ama kendini direkt o yapmana gerek yok. Şimdi şöyle bir şey var. Özgün olmak gerçekten güzel bir şey ama belirli bir yere kadar. Her ne kadar özgün olursan ol, bir yerden sonra tıkanacaksın ve bu tıkanıklığı çözmek için ise etrafına bakacaksın. Babasını idol olarak alan mı dersin veya sevdiği bir aktörü idol olarak alan mı dersin ya da sevdiği bir karakteri, çizgi roman karakteri olur, anime karakteri olur, onu mu idol alan dersin? Bir idol alma yoluna her türlü gireceksin. Belirli insanları seveceksin, o insanlardan belirli karakteriksel özellikler alacaksın. Bu gene senin sen olduğunu gösteren şeyler. Çünkü şöyle bir şey var. Fırat yürürken ilk başta sol adım atıyorsa ve sen Fırat'la beraber sol adım atıyorsan bu özelliği Fırat'tan almış oluyorsun. Sefiri sağ eliyle yemek yiyorsa ve sen de sağ elinle yemek yiyorsan bu Sefiri'ye özel bir şey. Ama sol ayağınla yürüyüp sağ elinle yemek yiyorsan bu sana özel bir şey oluyor. Yani kısacası iki yerden belirli şeyler alıp onları birleştirip harmanlayıp kendine uyarlıyorsun. Ki aynı şekilde içeriklerde de bu böyle oluyor. Bir içerik görürsün ve bu içeriği çekmek istersin. Eğer ki onu direkt çalacaksan komple bütün özellikleri çalarsın. Bu da bizim bu adam aynı ben ya muhabbetine giriyor. Ama eğer ki esinleneceksen bu da Superman, Homelander ve Omniman üçlemesine giriyor. Superman esinlenilen karakter ve yaratılan iki karakter Omniman ile Homelander. Homelander'ın kendi açısından bakınca farklı bir hikayesi ve farklı bir özgünlüğü var. Ve aynı şekilde Omniman'e bakınca onun da farklı bir açıdan farklı bir şeyi var. Ama ne Homelander Superman ne Omniman Superman. Superman hala Superman. Omniman hala Omniman. Homelander hala Homelander. Ama kimden esinlendiğini biliyor muyuz? Tabii ki de biliyoruz. Bu size gösterilecek en iyi olan şeylerden birisi. Homelander aynı ben mi diyorsun? Homelander aynı sen değilsin. Homelander bir çizgi roman karakteri ve bir dizi karakteri. Tabii çizgi roman diziye uyarlandığı için şu an ekstra olarak dizi karakteri olarak geçiyor ama sen Homelander değilsin. Homelander'dan aldığın özellikler olabilir. Brad Pitt'ten yani Tyler Durden'dan aldığın özellikler olabilir ama sen o değilsin. Neden? Çünkü sen sensin. Sen Mehmetsen sen Mehmet'sin. Hiçbir şey değişmedi. Sadece ekstra belirli bilgiler eklendi ve ekstra yeni huylar edindi. O kadar. Sen önce kendin olmayı öğrenmen gerekiyor. Kendini keşfetmen lazım. Kendini ileriye taşıyabilmen lazım. Ve bu ileriye taşıma yolunda bu tarz karakterler sana her ne kadar yardımcı olabilse de fazla bir şekilde bunlara bağlanırsan bunlar belirli bir zaman sonra sana zarar verecek. Yani kısacası sen Tyler Durden'ı görüp beğendiysen Tyler Durden'ın üzerine bir şeyler eklemen gerekiyor. Ve o eklemen gereken şey ise kendinsin. Kendini eklemediğin sürece bunun tam anlamıyla sana bir yararı olmayacak. Bu yüzden sevdiğiniz karakterlerin üzerine kendinizi eklemeye önem gösterin. Batman'i mi seviyorsunuz? Tamam, siz Batman'i seviyorsanız Gotham'ın değil, Bağcıların sana ihtiyacı var. Yani anladığınız üzere belirli şeyleri kendinize uyarlamanız lazım. Çünkü şöyle bir şey var. Andrew Tate'den örnek vereceğim. Ne alaka diye sormayın. Andrew Tate var mesela. Andrew Tate'i sevebilirsin, edebilirsin ama sen Andrew Tate değilsin. Sen bir boksör değilsin. Sen yurt dışında yaşamıyorsun. Senin bir Bugatti'nin yok ve senin o derece para kazanacak paran yok ve senin bir onurun, bir şerefin var. Eğer ki onurun ve şerefin yoksa ve kadınları uygunsuz bir şekilde fotoğraf çekip bunları pazarlayıp pezevenklik yapacaksan tamam, sen de potansiyel bir Andrew Tate oluyorsun. Ama dediğim gibi insanların iyi yanlarını aldığınızda belirli kötü yanları da gelecek. Dikkat edin, kendinize ekleyin, benliğinizi kaybetmeyin. Bu adam aynı sen değil, sen sensin. Kolay gelsin, herkese bol şans.